İşte bakın, LGBT midir?
Dönmeyiz, dönmeyiz, biz bu yoldan dönmeyiz.
Transseksüel midir?
İbneler özgür olsa, ibneler özgür olsa.
Travestiler midir?
Ve eminim ki bir gün bu devletin başına bir LGBT birey geçecek.
İbne gelecek.
Yaptıkları hakarete bakın. Resulullah'ın iradesi ümmete geçmiştir. Ümmete teslim olmuştur. Ümmete emanettir. Kim Resulullah'ın vefatından sonra Resulullah'a hakaret ederse tevbe etse de öldürülür. Yusuf Aleyhisselam elhamdülillah faizi şuradan şuraya kadar indirdik deyip
2002'de kredi kullanan esnafımızın sayısı 63 bin civarındaydı ve gittikçe düşüyordu. Şimdi 317 bin geçen sene kredi kullanan esnafımız, toplamda da 1 milyon 100 bin esnafımız kredi kullandı bizim dönemde. Helali hoş olsun. Allah sayısını, bereketini artırsın. Helali hoş olsun. Allah sayısını, bereketini artırsın.
Allah size diyecek ki hüccetinizi getirin. Yusuf'umun benim hükmümün dışında hükmettiğine dair hüccetinizi getirin. Allah'ın laneti, Allah'ın laneti, Allah'ın laneti sizin gibi iftiracıların üzerine olsun.
Hocam, mürciyeler ve cehennem davetçisi sofilerin hocaları diyorlar ki Yusuf Aleyhisselam'ı delil getirerek Yusuf Aleyhisselam küfür sisteminde görevde bulunduğuna göre Müslüman bir lider de şirk sisteminde görevde bulunabilir. Hatta buna delil olarak da İbn-i Teymiye'nin Müslüman birinin zalim veya kafir bir sistemde Müslümanların maslahatı için görev yapabilir sözünü delil getiriyorlar. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Şimdi ben bu konu hakkında öncelikle tabii mustakil bir şeyimiz yok kanalda, reddiyemiz yok. Ama öncelikle ben bir mukaddime yapmak istiyorum. Yani nasıl bir mukaddime yapmak istiyorum? Yusuf Aleyhisselam'a bu şekilde bir yaklaşımla veya naslardan kendi heva ve heveslerine göre anlamış olduğu bu yaklaşımı kendilerini temize çıkarmak için Resul'e ve hatta bütün Resullere iftiradır bu. Hangi açıdan? İcmayen peygamberler, Allah'ın Resulleri şirk işlemezler. Bunda icma vardır. Onlar küçüklüğünden vahiy gelene kadar ismet sıfatıyla korunmuşlardır. Şimdi bunda ittifak olunca aslında sadece bu nakli verip susmak yeterlidir. Çünkü bu karşı tarafa sen peygamberler, resuller şirk işler mi dediğinde sana vereceği cevap hayır işlemez diyecek. Vahiyden önce de işlemez, vahiyden sonra da kesinlikle işleyemezler. Öyleyse bu konuyu burada bu cümleyle, bu ittifakla kapatabiliriz. Yani bunu tartışmaya açmak, bunun üzerinde peygambere iftira vari konuşarak kendi batıl inançlarını sergilemek için, demokrasi sistemini ayakta tutabilmek için Bu şekilde bir meram, anlatım sadece kendilerinin mu'tezile fikrine sahip olduğunu, yaptığı kıyaslarda birbirleriyle alakası olmayan nasları birbirlerine cem ettiğini göreceksiniz. Örnek verelim. Şimdi bu şahısları mesela alsan hocalarını, alimlerini, müritlerini karşına alsan desen ki kardeşim şunda bir ittifak edelim. Küfür dediğiniz bu sistemdeki yöneticiler kafir midirler yoksa Müslüman mıdırlar? Deseler ki Müslümandırlar, Yusuf Aleyhisselam'ı konuşalım. Çünkü Müslüman olduğunu iddia ettiğin bir parti liderini Yusuf Aleyhisselam'a kıyas ederek diyorsun ki Yusuf Aleyhisselam nasıl ki küfür sisteminde görev yaptı, bir Müslüman parti lideri de görev yapabilir diyorsun. Şimdi burada ittifak edelim diyeceğim. Bu konuyu burada bitirelim, konuşalım, açalım, meramı anlatalım diyeceğim ama siz buradan atlıyorsunuz. Biz buradan bunu delillendireceğim birazdan, yani bunun böyle olmadığını delillendireceğim. Bu sefer atlıyorsun diğer tarafa, diyorsun ki öyleyse Rum suresinin başındaki ayetlere ne diyeceksin diyorsunuz. Şimdi bak, temel usuldeki bozukluğu burada izah etmeye çalışıyorum. Biz ilk önce Müslüman dedik. Yusuf Aleyhisselam'ı kıyas ettik. Sonra geldik Rum suresine, dedik ki iki kafirden biri savaşıyorken birini seçmek Rum suresiyle sabittir dedin. E şimdi kardeşim karar verin. İki kafir mi var burada, yani liderler kafir mi? İki kafirden birini seçiyorsun. Yoksa liderler Müslüman mı, Yusuf Aleyhisselam'ı delil getiriyorsun? Şimdi burayı atladık. Rum suresini tartışalım dedik. Rum suresini tartışıyoruz. Pat öbür tarafa geçiyorlar. Diyorlar ki Allah Resulü sahabeleri falan yere hicrete gönderdi. Habeş'e gönderdi. Veya işte Allah Resulü falan falan müşriğin emanına girdi diyor. Bak gene bir tutarsızlık var. Sen savaş fıkhını getirdin. Teşri olan Allah'ın teşri hakkını birilerine vermeyle alakalı savaş fıkhını, emanı ilgilendiren bir meseleyi getirdin. Gene batıl bir kıyas yaptın. Yani sen Mu'tezile gibi neye inandığını bilmiyorsun. Eğer Müslümanlarsa gelin Yusuf Aleyhisselam'ı konuşalım. Yok kafirlerse gelin Rum suresini konuşalım. Eğer savaş fıkhından bahsediyorsak gelin savaş fıkhını konuşalım. Ama siz böyle Mu'tezile gibi tuttuğunuz her dal kırıldığında başka bir dala atlarsanız, ki batıl böyledir kardeşler. Yani batıl her zaman zayıf dalı tutmuştur. Mesela İbn Abbas'ın sözünü Maide 44 ile alakalı getirdikleri zaman, değil mi? Bu şahsı karşına alsan desen ki İbn Abbas diyor ki muta nikahı caizdir, helaldir. Buna ne cevap vereceksin dediğinde sana diyecek ki hayır, muta nikahı haramdır. Bunda ittifak vardır. Bu hadisle, nasla sabittir diyecek, değil mi? Öyle diyecek.
Şimdi biz de diyoruz ki ayetle sabit, fıtri ilminle sabit, birçok nakille sabit ki Allah'ın kanun koyma sıfatını bir beşere vermek küfürdür. Biz de böyle dediğimizde sen de diyorsun ki İbn Abbas dedi ki kufrun dune kufur. Muta nikahının helal olduğunu söyleyen İbn Abbas'ın sözünü niye kabul etmiyorsun o zaman? Hadi kabul et bakayım. Şimdi diyecek ki mesela o bu görüşten sonradan döndü. Hayır, dönmediğine dair ispatlarım. İmam Şafii'nin de bu konu hakkında bir naklinin olduğunu ispatlarım. Muta nikahının caiz olduğuna dair. Biz caiz mi diyoruz? Hayır. Ben usullerinin, bozuk olan usullerinin neye bina ettiklerini, hangi asıl üzere bina ettiklerini, ne kadar bozuk bir temel üzere bina ettiklerinden bahsediyorum. Yoksa biz muta nikahının ittifakla haram olduğunu söylüyoruz zaten. Ama sen işine geldiği gibi oradan alimin sözünü cımbızla, işine geldiği gibi sahabenin sözünü cımbızla, meramını anlama. O zihninle, mutezile zihniyetinle oradan oraya kıyas yap. Bu tamamen temelsiz, futursuz üzere yapılmış bir usuldür. Dediğim gibi karar vereceksiniz. Ya iki tane kafirdir, seçim yapacağız, ehveni şeri kullanacağız, bunu konuşacağız. Ya iki tane Müslümandır veya biri Müslümandır yönetime gidecek. Siz bir kere neye inandığınızı bilmiyorsunuz. Şimdi gelelim Yusuf Aleyhisselam'a. Madem dedik ki Yusuf Aleyhisselam bir Resul olarak, Allah'ın nebisi olarak, bir mümin olarak bir kafir sistemde görev yapabilir dediniz, değil mi? Getirdiniz, parti liderini Müslüman yaptınız. Yani önceden iki kafir seçiyordunuz. Şimdi Müslüman oldu. Sizin tezat kıt aklınıza göre. Diyelim ki parti lideri bir tane Müslüman size göre küfür sisteminde görev alabilir. Delil Yusuf Aleyhisselam bunu yapmıştır. Allah Azze ve Celle Mümtehine suresinde diyor ki: "Kad kânet lekum usvetun hasenetun fi İbrahim vellezîne ma'ahu." İbrahim'de ve onunla beraber olanlarda sizin için güzel hasene örneklik vardır. Hepiniz için. Kendisini tevhide nispet edenler için. Hani Hanif dine uy diyor ya Allah Resulüne, Allah Azze ve Celle. Tevhid dininde peygamberlerin dini birdir. Eski şeriatlarda veya yeni şeriatlarda her peygamber tevhid dini üzere bir bütündür, birdir. Hiçbir zaman tevhid dininden taviz vermezler. Bunda ittifak ettikten sonra, icmayen Resullerin şirk işlemeyeceğini bildikten sonra senin Yusuf Aleyhisselam'ı küfür devlette görev yaptı diyerek kafir olan, sana göre Müslüman ama bizim inancımıza göre kafir olan birilerini kendi batıl inancınızı temize çıkarmak adına kıyas yaparak demokrasiyle hükmedilebilir demeniz, bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde, çünkü Resullerin dini birdir dedik, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bugün demokrasiyle hükmedebilir diyorsunuz.
Allah'ın laneti sizin gibi iftiracıların üzerine olsun. Siz Resullerin dini bir olan, çünkü Yusuf Aleyhisselam'a bunu söylediğine göre Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bugün bu zamanda vahiy alsaydı siz demokrasiyle yönetebilir diyecektiniz. İddia sahibi Allah'ın hükmüyle hükmetti diyorsa şayet bir Resul ispatlamak zorundadır. Nasıl ispatlayacak? Bakın ben ispatladım. İcma. Resuller hiçbir zaman şirk koşmazlar. 2. Taberi'de İbn Abbas diyor ki ve kral Yusuf'u tahtına oturttu. Sonra bazı yöneticiler, bazı bakanları bugün güncellersek hanımlarının yanına gitti ve Yusuf dilediği gibi orada hükmediyordu. İbn Abbas'ın sözü. Kurtubi ve böylece biz Yusuf'u o ülkede yerleştirdik ayetinin tefsirinde diyor ki dilediği gibi hükmediyordu. Siz İbn Teymiye'nin sözünü getirip ki ben başka derslerde demiştim ki hiçbir zaman Allah'ın naslarına karşı bir beşerin sözü delil getirilmez. Allah'ın yaratmış olduğu bir kulun sözü delil getirilmez. Biz şundan kaçmıyoruz. İbn Teymiye şurada şöyle dediğinde alıyorsun da burada böyle dediğinde niye almıyorsun? Hayır öyle değil. İbn Teymiye'nin sözünü alıyoruz. Ve doğru bir söz söylediğini söylüyoruz. Yalnız İbn Teymiye diyor ki Yusuf aleyhisselam gibi bir yönetim verilirse şayet. Aynı İbn Teymiye demiyor mu? Kim Allah'ın helallerini haram, haramlarını helal yaparsa icmayen kafir olur. O zaman biz İbn Teymiye'nin buradaki sözünü alıp Yusuf Aleyhisselam'a yaptığı kıyası bu şekilde değerlendirmemiz lazım. Siz şunu mu diyorsunuz? Yusuf Aleyhisselam genel evlerine ruhsat verdi. Yusuf Aleyhisselam tekelbayi açılması için, içki satılması için ruhsat verdi. Yusuf Aleyhisselam İstanbul Sözleşmesi'nin altına imza attı. Yusuf Aleyhisselam faiz lobisini destekledi. Siz bunu mu iddia ediyorsunuz? Yusuf Aleyhisselam elhamdülillah faizi şuradan şuraya kadar indirdik deyip elhamdülillah dediğini mi iddia ediyorsunuz? Siz Yusuf Aleyhisselam'ın kumarı, lotoyu, totoyu, piyangoyu Firavun sisteminde de yaptığını mı iddia ediyorsunuz? Eğer böyle bir şey iddia ediyorsanız Allah'ın laneti ikinci defa sizin üzerinize olsun. Allah Resullerini tevhid dinini ayakta tutabilmek ve bunun uğrunda cefa çekebilmek için kavimlere göndermiştir. Yusuf Aleyhisselam zina iftirasına uğradığında Ya Rabbi dedi, benim hapsedilmem onların beni çağırdığı şeyden daha hayırlıdır diyen bir haramdan, fısktan kaçan Yusuf Aleyhisselam'a Allah'ın hükmüyle hükmetmediğini iddia mı ediyorsunuz siz? Cezaevindeyken inil hukmu illa lillah emara alla ta'budu illa iyyah zâlike'd-dînul kayyim velâkinne ekseran nâsi lâ ya'lemûn.
Hüküm illaki Allah'a aittir. Hüküm koymak, yönetmek sadece Allah'a aittir diyen, lakin insanların çoğu bundan gafil, çoğu bundan habersiz, çoğu bilmiyorlar diyen Yusuf Aleyhisselam bu kadar zor şartta hapisteyken bunu söyleyen Yusuf Aleyhisselam özgürlüğe kavuştuğu zaman mı Allah'ın hükmüyle hükmetmeyecek? اَفَنَجْعَلُ الْمُسْلِم۪ينَ كَالْمُجْرِم۪ينَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Biz hiç mücrimlerle iyileri bir tutar mıyız? Size ne oluyor? Siz nasıl hükmediyorsunuz diyor Allah Azze ve Celle. Siz nasıl hükmediyorsunuz bir peygamber Resul hakkında onun şirk işleyeceğini? Nasıl ki dünyada zina iftirasından Allah Azze ve Celle Yusuf'u temize çıkardı. Ahirette de Yusuf Aleyhisselam sizin göğsünüze yapışacak ve Allah size diyecek ki hüccetinizi getirin. Yusuf'umun benim hükmümün dışında hükmettiğine dair hüccetinizi getirin. Hiç Allah'tan korkmuyor musunuz? Allah Resulü bir hadis-i şerifte diyor ki, ahir zamanda, ileriki zamanda genç namazlarını erteleyen, kendilerine şerli insanları yaklaştıran bazı yöneticiler gelecektir. Onların yönetimi altında zekat memurluğu, tahsildarlık, polis, herhangi bir görevde bulunmayın. Zalim yöneticilerden bahsediyor Allah Resulü. Bakın dikkat edin, kafir yöneticilerden değil, zalim yöneticilerden Allah Resulü bu hadisi Ebu Yala naklediyor. Kendi sahih isnadıyla İbn Hibban'da Hasan li gayri olarak naklediyor. Manen sahih bir rivayet. Ebu Hanife gibi tabi olduğunuz bir imam, Halife Mansur zalimlik yaparak gel şu yönetimde kadılık yap dediğinde, daha zalim olan bir yönetimde hapsi tercih eden, zulmedilen bir Ebu Hanife'den daha mı aşağı derecede Allah'ın Resulü ki siz küfür sistemde onun Allah'ın hükmüyle hükmetmediğinden bahsediyorsunuz? Hiç Allah'tan korkmuyor musunuz? Ve şu bir kaidedir. Yusuf Aleyhisselam nasıl ki iktidara geldiğinde o Allah'ın hükmünü geçerli kılacağı o geçiş sürecinde nasıl ki Firavun'a ait kanun nizamları mevcuttu, aynısı bizim peygamberimizde de mevcuttur örneği. Nasıl mı? Mekke'den Medine'ye geçiş döneminde malum olduğu üzere biliyorsunuz ki ayetler peyderpey inerken çok evlilik, miras hukuku, ticari hukukta kendi Medineli önceki kavmin, Yahudilerin, müşriklerin kendi kanun nizamları vardı. Muta nikahı gibi birçok kanun nizamı ve kendilerini yönettiği bir literatürleri vardı. Lakin o peyderpey ayetler inerken sizce mevcut olan kanunlar da hala duruyorken Allah Resulü o kanunlarla hükmettiğini iddia edebilir misiniz? Edemezsiniz. İşte Yusuf Aleyhisselam'ın durumu neyse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem durumu da odur. Onun için 8 evli sahabe vardı. İçki içenler vardı. Muta nikahı helaldi. Bu kanunlar hala yürürlükteydi. Allah Resulü sizce o kanunlarla hükmetti mi?
Edemez. Yusuf Aleyhisselam'ın da bulunmuş olduğu kanun Firavun nizamında bazı kanunların yürürlükte kalması Yusuf Aleyhisselam'ın o kanunlarla hükmedeceği anlamına gelmez. Ki kardeşini teslim alırken Yusuf Melik'in dinine göre hükmedecek değil. Eğer Melik'in dinine göre hükmetseydi kardeşini alıkoyamazdı. Yakup Aleyhisselam'a ait bir şeriatla kendi şeriatıyla hükmetti. Allah'ın peygamberlerinin Allah'ın nizamlarının dışında hükmetmesi ne aklın, ne fıtratın, ne de naklin öngördüğü bir şey değildir kardeşler. Onun için bu onlara yeter ve artar bile, lakin onların mu'tezile bir zihniyeti olduğu için nereye tutunduklarını, hangi dala tutunduklarını bilmiyorlar. Bilmedikleri için ellerinde kırılıyor. Adam 10 bin lira maaş alıyor kardeşler. Adam belli bir saltanata gelmiş. Çoluğuyla çocuğuyla güzel evlerde oturuyor. Adam bu kadar güzel yaşantısını böyle kalbi kirlenmişken de hiç değişir mi? Allah'ın dinini az bir pahaya satanlar işte Allah'ın Kur'an'da ayette bahsettiği insanlardır bunlar. Sen bir vekil olarak, bir kurumun vekili olarak, bunun mürciyesi, sofisi, kimin hocası oluyorsa olsun fark etmez. Belli bir maaş alıyorlar ya kardeşler. Düzenleri yerinde, keyifleri yerinde. Bu adamlar kalkıp sistemin alenen küfür olduğunu, particiliğin küfür olduğunu, buraya başvurmanın, meclise girmenin küfür olacağını, insanı Müslümansa mürtet, kafirse katmerli kafir yapacağını söylese ne olur bu adamlar? Görevden atılırlar. Ben bir imamla konuştum. İmam diyor ki ben hafızım. Ben nasıl kafir oluyorum diyor. İlk sorusu buydu. 5 dakika ses attım. Sonra dedi ki ben senin söylediklerini kabul ediyorum. Ben reddediyorum. Ama ben yapmazsam öbürü yapmasa nasıl olacak dedi. Sonra 8 dakikalık bir ses daha attım. Ne dedi biliyor musun? Tabii ya hocam dedi. 5000 lira maaş alıyorum. Ne kadar rahatım deme dedi. Bırakamıyorum. Bırakamıyorum işte. Ne kadar rahatım değil mi dedi. Evim var, eşim, çoluğum, çocuğum, keyfim yerinde, ne kadar zor değil mi hocam? Bırakamıyorum. Vallahi doğru söylüyorsun dedi. İşte bunlar kardeşlerim, Allah hidayet etsin. Önce ben diyorum ki Allah hidayet etsin. Hidayet etmiyorsa yapmış oldukları bu iftiradan dolayı Allah onlara lanet etsin. Bugün Allah Resulüne hakaretler ediliyor değil mi? Bu usulcüler de kalkıyor bize usulden bahsediyorlar. Adam Allah Resulüne hakaret etmiş, kalkmış oradan usulden bahsediyor. Sen git bir aslına bak, senin aslın bozulmuş, usulden bahsediyorsun. Yok efendim davetçiler şöyle şöyle olmaması lazım. Hadi oradan sana da senin menhecin de sana olsun. Peygamberler sallallahu aleyhi ve sellem ümmet icma etmiştir. İbn-i Teymiye naklediyor. Bazı şaz görüşler var. Kim Resulullah'ın vefatından sonra Resulullah'a hakaret ederse tevbe etse de öldürülür. Kim Allah'a küfretse, tevbe etse salınır. Ne anladınız bundan? Bakın, ümmetin üzerinde icma ettiklerine bakın.
Resulullah'ın iradesi ümmete geçmiştir. Ümmete teslim olmuştur. Ümmete emanettir. Asıl olan hakaret ettiğinde onun öldürülmesidir. Resulullah yaşasaydı onu affederdi veya salardı. O onun kendi iradesiyle alakalıydı. Allah'ın hakkıysa Allah'a aittir. Allah bunun cezasını verir. İçtihada göre değişebilir. Eğer halife, kadı, alim onu yargılayan öldürmek isterse öldürür. Lakin şuraya dikkat çekmek istiyorum. Bugün sizin desteklediğiniz ve peygamberlere yapmış olduğunuz iftiradan dolayı insanlar sapıttıkça sapıttılar. Allah'a ve Resulüne hakaret eder oldular. İşte bakın, LGBT midir, transseksüel midir, travestiler midir? Yaptıkları hakarete bakın. Kendilerinin işlemiş olduğu fiil Mervan bin Hakem'in söylemiyle vallahi diyor Allah Kur'an'da Lut kavminden bahsetmeseydi ben böyle bir fiilin yapılacağını 1000 yıl düşünsem aklıma gelmezdi diyor erkek erkeğe. Şimdi ben bu konuyla alakalı bir ders yapacağım dedim. İslam'da erkek erkeğe ilişki veya kendisini kız zanneden veya kızlık hormonları yüksek olan veya erkeklik hormonları yüksek olanların İslam'da onlara vermiş olduğu haktan bahsedeceğim ileriki zamanda. Yani bunlar zannediyor ya, doğduğunda eğer bu kişi erkeklik hormonları yüksek olarak doğmuşsa veya kızlık hormonları yüksek olarak doğmuşsa zannediyorlar ki İslam direkt bunları aşağı atıyor, öldürüyor. Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Eğer evli bir kadın zina yapmadığı müddetçe nasıl yaşama hakkı varsa İslam hukukunda, zina yaptıktan sonra nasıl ki Allah recmedin diyor. Bekar bir insan nasıl ki zina yapmadığı zaman yaşama hakkı varsa, İslam hukuku buna bu hakkı veriyorsa, erkeklik veya kadınlık hormonu yüksek olan zatlar da İslam hukukuna göre zina yapmadığı müddetçe, kendi hem cinsiyle birlikte olmadığı müddetçe İslam onlara yaşama hakkı veriyor. Onlara oruç tutun diyor, ibadet yapın diyor. İslam bunu nehyetmiyor ki. Ama sizin zihniyetiniz bozuk olduğu için ve siz bu sistemi ayakta tuttuğunuz için işte demokrasi adıyla peygambere sövülüyor. Peygambere hakaret ediliyor. Benim bu konuda söyleyeceğim bu kadar inşallah.